Abla çıkış şurada ya. Kapı şurada ya. Burada beni zorlama. Zorlama. Tamam.
Buradan alım, zaten alım yok. Yolda beklemenize gerek yok. Yolda beklemenize gerek yok. Evet, düşme abla, düşme. Aman, aman abla. Düşme. Sabit kalsın burası. Burası sabit kalsın. Evet, burası sabit kalsın. Burası sabit kalsın. Yavaş. Sakin olun. Evet. Evet. Yavaş, sakin olun. Sakin olun. Devam edin. Sakin olun. Sakin olun.
Çık oradan, çık! Çık, çık! Çık oraya git, çık, çık! Çık oradan! Gelme, gelme! Ezilir!
Evet.
Hayır!
Karışmayın bana arkadaşlar lütfen. Ağla kızım sen biraz ağla.
Ablacığım senin kardeşin
Tamam geldi. Git, al git. Git peşine git abi.
Ablacığım gitme, bir kere gidelim.
Soğuk abi ya. Bu havada donulur mu? Biraz sonra kar gelecek mübarek.